Merhaba çocuklar. Bugün sanat kitabımızdan diğer sayfalarımızı yapmaya devam edeceğiz. Sayfa 42'deyiz. Gözlemsel çizim etkinliğimiz var. Topraktan yeni çıkarılmış turplar ve yaprakları var. Bir önceki etkinliğimizde turpun toprak altında yetiştiğinden bahsetmiştik. Turp patatese benziyor görünüş itibariyle ama rengi kırmızı. Kestiğiniz zaman içi beyaz. Bu şekilde yaprakları var. Alttaki şövalyeye bu turpların birebir aynısını çizmeye çalışırsanız inceleyerek, dikkatli bakarak tüm detaylarıyla çizmemizi istiyor bizden. Kolay gelsin diyorum. Çizdikten sonra bana fotoğrafını gönderirseniz çok sevinirim. Şimdi diğer etkinliğimize geçelim. Henri Matisse'nin Kırmızı Balık ve Kedi tablosu var. İnceleyin neler var. Burada bir kedi var. Kedinin dokunmaya çalıştığı 3 tane kırmızı balık var. Kediler en çok neyi sever? Balık yemeyi sever. Evet, bu kedi sanırım onları yemek için değil, onlarla oynamak için onlara yaklaşıyor. Altta küçük meyveler var. Dışarısının açık bir pencere var. Pencerenin oradaki resimleri de inceleyin. Sizce bu resim gerçek mi? Hayal mi? Hangi renkler kullanılmış? Bir bakın, renklerini inceleyin. Evinizde pastel boyanız varsa pastel boya ile orijinal küçük şu resme bakarak boyamaya çalışın. Yoksa kuru kalemde kullanabilirsiniz, sulu boyada kullanabilirsiniz. Hangisini tercih ediyorsanız, ama önemli olan şu küçük portrenin aynısını buraya yapmaya çalışmak. Bu etkinliğimizi bitirdikten sonra bir tane kes yapıştır etkinliğimiz var. Ben hemen makasımı, yapıştırıcımı aldım ve etkinliğime başlıyorum. Bu küçük balıkları keseceğiz. İsterseniz önce sayfanızı yırtma yerinden çıkartın. Sonra da balıklarınızı, ben birkaç tanesini sizin için keseceğim. Keserek şöyle. Bunlar Henri Matisse'nin kırmızı balıkları. Bu tarz balıklar genelde Japon balıkları oluyor çocuklar. Biraz Japon balıklarına benziyorlar.
Ben hepsini kesmiyorum. Siz evde hepsini kesin. Yapıştırıcınızla beraber istediğiniz yere yapıştırabilirsiniz. Balıkları fanusta ya da küçük akvaryumda besleyebiliriz. Evde balıkları olanlar şu dönemde hayvanlarınıza çok iyi bakmanız gerekiyor. Evet, şimdi bir diğer... Evet, burada suyun dönüşümüne ait bir resim var. Yeryüzündeki göller, denizler, barajlardaki sular güneş ışığının etkisiyle buharlaşıyorlar ve bulutları oluşturuyorlar. Yağmur bulutlarını oluşturuyorlar. Tekrardan havalar soğuduğu zaman yağmur bulutlarındaki damlacıklar yağmur olarak yeryüzüne iniyor ve onlar da yine denizlere, göllere, barajlara aktıkları için su bu şekilde bir dönüşüme uğruyor. Bu etkinliği evinizde burada sulu boya ile boyayarak tamamla demiş. İsterseniz pastel boyayla, isterseniz kuru kalemlerinizle boyayıp etrafından kesip odanızın herhangi bir bölümüne asabilirsiniz. Ya da bitirdiğinizde okullarımız açıldığında tekrardan bana getirebilirseniz sınıfımızdaki fen bölümümüze asıp orada sergileyebiliriz. Diğer etkinliğimize geçelim. Rakamlara göre boyama. Bu etkinliği artık hemen hemen hepiniz biliyorsunuz çocuklar. Buradaki hangi sayılar varsa o sayıların renklerine göre boyama işlemi yapıyorsunuz. Bir rakamı nerede? Burada. Bir rakamını yeşile boyuyorsunuz. Bir rakamı gördüğünüz yerleri. İki rakamı gördüğünüz yerleri. Ben sadece örnek vermek için boyuyorum. Açık yeşile boyuyorsunuz. 3 rakamı gördüğünüz yerleri sarıya boyuyorsunuz. 4 rakamı gördüğünüz yerleri kahverengiye boyuyorsunuz. 5 rakamı gördüğünüz yerleri daha koyu bir kahverengiye boyuyorsunuz. 6 rakamı gördüğünüz yerleri pembeye boyuyorsunuz. 7 rakamı gördüğünüz yerleri de maviye boyayarak etkinliğinizi tamamlıyorsunuz. Ben sadece küçük küçük örnekler verdim. Bu resmin tamamını yapıp fotoğrafını atarsanız çok mutlu olurum. Bugünkü etkinliğimiz bu kadar çocuklar. Bir sonraki etkinliğimizde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Evde kalmayı unutmayın.